Herkese Suphi kanalından tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, dördüncü metinimizdeyiz. Gördüğünüz gibi bir arkadaşa eldiven düşürüyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir arkadaşa eldiven düşürüyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada soğuk kahveyi şuraya alalım. Bir saniye. Şöyle. Soğuk kahveyi şöyle alalım. Soğuk şamanı şuraya alalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam. Gördüğünüz gibi devam arkadaşlar. Kaldığımız yerde slotları keselim şöyle. Yanlışlıkla arkadaş artıyor. Neyse, ona da lazım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle artı veriyoruz. Kanka videodayım. Kanalımı takip edersen sevinirim. YouTube Suphi. Evet. Edelim reis. Evet arkadaşlar, bu arada metin kese kese kasılıyor. Bir de şamanı kastım bildiğiniz üzere.
altmış beşe. O zamanlar video çekmiyordum, Metin iki video. Yani çarları evlendirdikten sonra çekmeye başladım. Yani şamanı kastıktan sonra çekmeye başladım videoyu. Şöyle yani şamanı kasarken de bir tüp doldu. Yani yarım tüp doldu. Şimdi metinle falan bir tüp doluyor. Yarım. Şamanı kasarken yarım metinde. Yani burada bir iki tüp doldururuz. Sürgüne çıkana kadar. İki tüp, iki, iki buçuk tüp doldururuz yani sürgüne çıkana kadar arkadaşlar. Daha fazlası da dolmasın. Bir an önce çıkalım sürgüne. Yani üç tüp falan dolmasın, istemem onu. İki tüp anca dolsun. İki tüp anca dolsun. Bir an önce sürgüne çıkacağım inşallah. Bir an önce sürgüne çıkacağım. Yani simya paraları, maden paraları derken parayı biriktireceğim. Sürgüne çıkacağım arkadaşlar bir an önce. Sonra çarımızı soğuk kahveye basacağız. Güzel bir noktaya getireceğiz inşallah sizlerle beraber. Şöyle bu çarın beş tane koru tamamlandı ama E T P hepsi bitmedi. Devam. Kaldığımız yerden yani. Devam. Gördüğünüz gibi kasıyoruz. P M geldi. Kasmaya devam arkadaşlar. İşte eldivenini çekmişsin. Atması lazım. Aynen. Kanka. Videoları beğen. Kanala abone ol.
Şöyle metini kesiyoruz arkadaşlar. Full ekran çeksem daha iyi ama. Yok ya, neresi iyi full ekran. dört tane çar açıp farm yapıyorum işte. Full ekranda bir çarla farm yapacağım. Yok ya, neresi iyi. dört çarla farm yapıyorum işte. Büyük ekranda tek çarla ne farm yapacağım? Allah. Ana ekran büyük de kalacak. Diğerleri kalsın ufak. Yok böyle iyi aga. Böyle iyi. E T P'leri toplayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ondan sonra soğuk kahveye geçelim çarımız yatmadan. Bu arada loncayı da aldım onkoru. Şöyle devam. Bu arada dört tane eldiven var arkadaşlar. dört tane eldiven düşürmüşüm soğuk kahveye. Size iki tane yazdım. üç tane dedim. Yani bir iki tane daha, üç tane daha lazım şu an bize. Evet, unutmayalım, tam metini keserken böyle eldiveni takacağım. Evet. Ejderha taşı bitti diyor. Finish, dur, stop, stop aga. Şunlar da kessin. Şunlar da kessin. Tamam. Evet, dördüncü metinimiz inşallah arkadaşlar ilk metininde atar.
Arkadaşlar ilk metnini de atar inşallah. Çünkü çıkacak oyunda. Bakalım. İnşallah atar metninden arkadaşlar. Öfke V K alınır diyorlar. Şöyle kesiyorum abi slotları. Hiç durmaksızın. Evet, devam. Şamanı da şöyle alsak daha iyi olacak. Daha seri olacak. Aynen. Çift eldiven E T P bir saat bitiyor mu görev? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ya. Şöyle devam. Metin kesiliyor. Canı az kaldı. Eldiveni takacağım birazdan. Eldiveni takacağım birazdan arkadaşlar. Şöyle öfkeyi açalım. Şöyle aynen kesilmek üzere. Bu arada farklı farklı takmışız eldivenleri. Şunun süresi az. Onu takalım. Evet arkadaşlar, kesiliyor metin. Gördüğünüz gibi kesildi. Artı dört. Kurnazlık taşı attı. İşe yaramaz. Hırsız eldiveni de attı. İlk metinden arkadaşlar hırsız eldiveni şöyle on M. Hayırlı olsun diyelim.
Unutkanlık kitabını, yeşil ejderha fasulyesi, unutkanlık kitabını alayım. Bakalım unutkanlık kitabı ne? Karanlık taş işe yaramaz. Zehirli ok işe yaramaz. Verelim arkadaşlar. Bu C H'de hızlı bakalım başa. Metin varsa bir tane daha bakalım. Tamam kanka. Bu noktada C H at. C H iki, C H üç, C H sende. Gerisi bende. Şöyle arkadaşlar. C H bir. Evet arkadaşlar, sonlandırıyorum videoyu. Bir daha metin bulduğumda atacağım. Tekrar devam edeceğim. Videoyu birleştireceğim yani. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar ve bu videoyu tek bir video olarak atabilirim. Yani Kızıl Orman'da müşterime ilk metininden ilk B K diye, ilk hırsız, hırsız eldiveni diye atarım bu videoyu. Güzel içerik oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar.